Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, senin bizlere lütfettiğin Ramazan ayının 19. gününe eriştik. Allah'ım, beni ilmimle, amelimle değil, ancak beni lütfunla çekersen kurtarırsın. Mürselat suresinin bereketiyle bize hayırlı işlerde süratle ilerleyenlerden olmayı nasip eyle. Dualarımıza icabet buyur, bizleri hayırda yarışanlardan eyle. Nebe suresinin feyziyle bizi büyük gün için hazırlanan, hayatını ibadetle süsleyen, kıyamet gününe iman eden kullarından eyle. Naziat suresinin nuruyla kalplerimizi huzur ve imanla doldur, bizleri Firavun gibi azgınlardan değil, Musa aleyhisselam gibi sadıklardan eyle. Abese suresinin hikmetiyle bize alçak gönüllülük, tevazu ve merhamet nasip eyle. Kalplerimizi kibirden, riyadan ve gösterişten uzak tut. Ya Rabbi, Kadir suresinde müjdelediğin 1000 aydan hayırlı gecenin feyzine bizleri ulaştır. O gecede dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affet ve bizi cennetle müjdele Allah'ım. Şüphesiz ki sen çok affedicisin, affı seversin, beni affet. Tirmizi, amin.